Skorer Mutfağı'na hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün Emre Topaloğlu ile birlikteyiz ve e, Süper Lig'in otuz ikinci haftasını değerlendireceğiz. E, Cuma, pardon, Cumartesi günü açacağız. Doğru söylüyorum değil mi bu arada? Dur şimdi.
Evet, cumartesi. Cuma günü Göztepe Gençler Birliği maçımız var.
Aynen. Aynen öyle. Göztepe Gençler Birliği maçıyla otuz ikinci haftayı açıyoruz. Ancak tabii ki bizim için kritik karşılaşmalar. Ee, önce şöyle başlayalım. Ankaragücü Galatasaray karşılaşması. Galatasaray haftalardır puan kayıpları yaşıyor. E, kötü günler geçiriyor. Sence Ankaragücü karşılaşmasında Galatasaray puan kazanır mı?
Ee, şimdi şöyle, Ankaragücü de e, düşme hattının en dibinde olan takım. Ligin son sırasında artık ümitleri bitti diyebiliriz. E, Galatasaray'da e, Alanya'dan ağır bir yenilgi aldı.
Hı hı.
Artık taraftara kendini affettirmek isteyecektir. Artık yani bir ligin son sırasındaki ümitleri bitmiş takıma da kaybetmez diye düşünüyorum. E, ben Galatasaray'ın mutlak kazanacağını düşünüyorum. Deplasmanda olsa da. E, Ankaragücü artık yani üstündeki takımlardan da koptuğu için ben sanmıyorum yani Galatasaray'ın burada puan kaybedeceğini.
Peki e, Fenerbahçe Demir Grup, Grup Sivasspor karşılaşması var. Bu da çok kritik bir karşılaşma. Sivas şu anda ligde üçüncü. Fenerbahçe de son haftalarda kazanmaya başladı. E, onun için ne söylersin?
Şimdi şöyle, e, iki takım da aslında hedefi artık Avrupa. E, Sivas şampiyonluk hedefinden koptu. E, Fenerbahçe'de son, dediğin gibi son haftalarda kendini toparladı.
Hı hı.
Artık gözünü Avrupa'ya dikti. E, bu yüzden e, çekişmeli bir maç olacaktır. Ama e, Kadıköy'de oynanması, e, gerek son haftalardaki Fenerbahçe'nin çıkışı, Sivas'ın aksine düşüşü. E, burada Fenerbahçe'yi biraz daha favori yapıyor.
Hı hı. Evet.
E, ama dediğim gibi e, Fenerbahçe'nin e, savunma sıkıntısı var. E, orta saha sıkıntısı var. Gol atamıyor Fenerbahçe. E, Vedat Muriç çok formsuz. Dedim ki yani maç içindeki dengelere göre, ilk on bire göre, kadroya göre e, burada be- belli olacak ama Fenerbahçe'yi sanki son performansına göre bir tık daha önde görüyorum burada.
Evet. Bir de kendi sahası olduğunun da, gerçi artık kendi sahası da kalmadı seyirci olmadığı için ama yine de alışık olduğu stat e, diye e, bir artı olarak yazabiliriz.
Evet, seyircisiz artık. Aynen.
E, Denizlispor ve Trabzonspor karşılaşması. Evet, Trabzonspor e, biraz hayalleri yıktı.
Evet.
E, bayağı da üzüntülü Trabzonspor taraftarı. E, onun için ne söylersin?
Ya Trabzonspor çok iyi oynadı. Yani bütün sezonu çok iyi oynadı. E, koronavirüs arasından sonra başlayan ligde çok iyi oyunu devam ettirdi. Ama e, son haftalara, yani son iki haftaya artık stres midir, şampiyonluk stresi midir, nedir bilemiyoruz.
Evet.
E, oyunda çok büyük düşüş var. Kaybediyor. E, özellikle Trabzonspor'da şöyle bir sıkıntı var. Öne geçtikten sonra e, oyunu elinde tutamıyor Trabzonspor. Trabzonspor'un en büyük problemi bu. E, bu maçta Denizlispor'da düşme hattında olan bir takım. Düşme hattının bir puan üzerinde. Şimdi Süper Lig'de puan durumuna baktığımızda Deniz on üçüncü sıradaki hatta on ikinci sıradaki Gençler Birliği'nin otuz üç puanı var. Sondan bir önceki Konyaspor'un on yedinci sırada otuz puanı var. üç puan. Yani o aradaki bütün takımlar oraya sıkışmış durumda. Oradaki bütün takımlar tehlikede. O yüzden buradaki Denizlispor'da e, hırçın bir takım Trabzonspor için. E, Trabzonspor evet ya şampiyonluk kovalıyor hala ama e, artık Başakşehir'in de dört puan gerisine düştü.
Hı hı.
Burada bir moral bozukluğu var.
Evet, evet.
Son antrenmanda da gördük. Futbolcuların yüzü asık. Tam hala istiyorlar belki ama e, ister istemez bir duygu düşüşü oldu Trabzonspor'da. Bu agresif oyunu olur mu bilmiyorum. Olursa Trabzon yine favoridir. Net favori tabii ki. Ama Denizlispor'da alttan kurtulmaya çalışan bir takım olduğu için Rodallega'yla e, gol bulabilir, goller bulabilir.
Evet.
Trabzonspor'da e, artık ne kadar istediğine bağlı artık. O duygusuna bağlı dediğimiz gibi. Yine de favori Trabzonspor'dur ama ne olacağı belli olmaz yani Denizli'de.
Evet, biraz kritik bir karşılaşma olacak senin de dediğin gibi. E, Rodallega bence de gol veya goller kaydedebilir. Trabzonspor'un çok dikkatli olması lazım eğer e, şampiyon olmak istiyorlarsa.
Yani.
Aynı saatte e, Konyaspor ve Medipol Başakşehir karşılaşması var. Aynı saate alındı artık Trabzon ve Başakşehir'in maçları. E, ne düşünüyorsun? Başakşehir sence rahat bir galibiyet alır mı Konyaspor'da?
Ee, şimdi daha deminki Denizlispor için bahsettiğim konu Konya için de geçerli. Ligden son sırada, hatta sondan bir önceki sırada e, çok kritik durumda. Konya dün bir de e, yenildi. Sinirler de gergin Konya'da. E, bu Başakşehir için avantaj mı olur, dezavantaj mı olur bilmiyorum ama e, yine yırtıcı bir oyun ortaya koymaya çalışacaktır. Konya çok fazla e, gole yönelik e, oynayan bir takım değil. Çok hücuma yönelik oynayan bir takım değil. Bir Can Havli ile oynarsa belki Başakşehir'i e, puan alabilir diyeceğim ama e, Başakşehir burada artık dört puan öne geçmiş. Şampiyonluk havasını yakalamış olgun bir takım. Yani e, Trabzonspor gibi görmüyoruz yani e, Başakşehir'i. Eli ayağı titreyen, öne geçtikten sonra evet disiplini kaybeden bir takım değil.
Daha rahat.
Disiplini elinde tutuyor. Pas oyunu devam ettiriyor. Hücuma e, olgun çıkıyor. E, deplasmanda olsa da Başakşehir e, bence burada kazanacaktır. E, ama dediğim gibi e, Konyaspor da düşme hattından kurtulma hırsıyla, hevesiyle, azmiyle belki puan alabilir ama Başakşehir burada dört puan önde olmasının rahatlığıyla, e, oyununa güveniyle burada da yine bence mutlak favori Başakşehir'dir. Belki sürpriz olabilirse Konya bir puan alabilir ama zor.
Hı hı. Zor diyorsun peki.
Evet.
Ve e, Malatyaspor Beşiktaş karşılaşmasıyla otuz ikinci haftayı kapatacağız. E, o da aynı saatte oynanıyor yine diğer e, maçlarla. Ne diyorsun?
Evet.
Beşiktaş e, ne yapar, ne eder? Son dakika kazanır mı yine?
Yani Beşik, Beşiktaş dün e, çok iyi reaksiyon verdi. İlk yarıdan sonra e, ilk yarıda artık Sergen Hoca ne değilse bilmiyorum. Takım inanılmaz bir e, değişime uğradı. E, son dakikalarda kazanmayı bildi ama hem de Buraksız kazanmayı bildi. Şimdi burada şimdi Burak Burak sakat.
Evet.
Oynayacak mı oynamayacak mı bilmiyoruz Burak'ın sakatlığını. E, yaş, yaşlı bir futbolcu yani. E, sakatlığı hemen düzelir mi düzelmez mi bilmiyorum. Malatyaspor'da Denizlispor'la aynı puanda düşme hattında olan bir takım. E, son haftalarda da onların bir e, toparlanma evresi var.
Hı hı.
E, iyi oynuyorlar. E, boşlukları iyi yakalıyorlar. Savunma arkasına iyi top kaçırıyorlar. Başı, e, Beşiktaş'ın Kayseri mağlubiyetinde yaşadığı sıkıntı buydu. Kendi defansının arkasına e, Kayseri ataklarını engelleyemedi. Eğer Malatya'da da e, böyle bir sonuç yakalanırsa e, Malatya'nın burada e, puan alması e, sürpriz değil bence.
Hı hı.
Ama Beşiktaş'ın da burada kesin bir e, Şampiyonlar Ligi hedefi var.
Hı
Dün de verdiği reaksiyon bu hedefi e, gösteriyor. Takımın hırsını gösteriyor.
hı.
E, Beşiktaş'ta bir e, kaleci problemi var Ersin.
Evet.
Yani genç bir oyuncu, e, tecrübesiz bir oyuncu. Yani üstüne gitmemek lazım ama e, Beşiktaş'ın zayıf halkası olarak buraya görüyoruz. Eğer Malatya'da e, kaleye şutlar bulabilirse, iyi pozisyonlar üretebilirse goller bulacaktır. Beşiktaş'ta da Burak oynarsa bence Beşiktaş için e, çok problem olmaz.
Hı hı.
E, ama Burak oynamazsa e, Güven Yalçın ya çok güven isminin hakkını veremeyen bir futbolcu e, Beşiktaş taraftarları için.
Evet. Evet.
E, bence Beşiktaş e, eğer hırsını ortaya koyarsa, eğer Avrupa'yı gerçekten istiyorsa Beşiktaş, Burak olmasa da kazanır ama Burak olursa çok rahat kazanır bence.
<clears throat> Peki. otuz ikinci haftayı da böylelikle kapatmış olacağız.
Hı.
Artık lig iyice kızıştı. Ee, biraz puan farkları çok olsa da yine de e, alt taraf e, böyle bir ateşli, heyecanlı devam ediyor. Biz de heyecanlı izlemeye devam ediyoruz.
Evet.
Güzel bir lig izliyoruz. Ee, şimdiden sana da iyi seyirler diliyorum. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hepimize. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Skorer Mutfağı'nın sonuna geldik sevgili izleyenler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.